Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kahvaltıya yapabileceğiniz beş dakikada pişi tarifi. Peynirli, mayasız, kolay bir pişi tarifi hazırladım. İnanın yapımı, tadı harika. Ee, çayınızı koyun, çay olana kadar pişileriniz hazır olacak. Siz arzu ettiğiniz gibi malzemeyi iki katına da çıkararak arttırabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden bu lezzetli pişinin yapım aşamalarına geçelim. Derince bir kabın içerisine hamurumuzu yoğuruyoruz. iki yüz mililitre evimizdeki klasik bardaklarla yarım su bardağından biraz fazla normal dolaptan süt kullanıyorum. Bir adet yumurta, bir tutam maydanozu ince ince kıydım. Onu da ilave edip şöyle güzel bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ben biraz kaşar peyniri, birazcık da beyaz peynir kullandım. Ee, beyaz peynirim sert olduğu için güzelce rendeledim ya da çatalla ezebilirsiniz. Kaşarı da aynı şekilde e, rendeledim. İkisi de yetmiş seksen gram kadar, yani yetmiş gram beyaz peynir, yetmiş gram kadar da kaşar kullandım. Karıştırdıktan sonra ilk unumuzu ilave ediyorum. Ben yemek kaşığıyla ölçtüm. sekiz yemek kaşığı dolu dolu un gitti. Sizler gene yavaş yavaş ununuzu ilave eder. Böyle yumuşak, çok sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Ee, sizde de üç aşağı beş yukarı aynı gidecektir. Ama bu yumurtanın büyüklüğüne göre, e, unun markasına göre değişebilir. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Şu anda altı yemek kaşığı un ilave ettim. Ee, biraz yoğuruyorum. Ondan sonra iki yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Hamurun yumuşaklığı çok önemli. Çok aşırı sert yaparsanız istediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. Hamuru yoğurup bu kıvama geldikten sonra şöyle bir, bir dakika kadar daha yoğurdum. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da sizlere ayrıntılı gösteriyorum. Tezgahımın üzerine hamur açma aparatımı serip biraz un serpiyorum. Çok aşırı ince olmadan e, açıyorum. Böyle e, orta kalınlıkta diyebilirim. Zaten sonunda sizlere göstereceğim e, kalınlığını da. Hamur açarken e, bazen böyle ters çevirerek açıyorum. E, daha iyi oluyor çünkü un kısmı üste gelmiş oluyor böylece. Bu kadar açtım. E, yeterli, böyle çok aşırı uğraştırmayan bir hamur. Gayet rahatlıkla gördüğünüz gibi açılıyor. Biraz kenarlardan şöyle toparlıyorum hafif. Ve bıçakla şu kenar kısımlarını alıyorum ki tam bir kare çıkartıyorum ortaya. Çünkü kestiğim zaman kare bir görüntü olması için. Ama sizler evinizde direkt kesebilirsiniz de arkadaşlar. Ben böyle sizlere daha hoş bir görüntü olması için kestikten sonra kenarlarını hemen dilimlere ayırıyorum. Şöyle kare olacak şekilde hamurun büyüklüğüne göre kesiyorum.
Öncesinde şöyle ölçüyorum ki e, tam orantılı olması için. Kestikten sonra şöyle kenara alıyorum. Kalınlığını da görüyorsunuz. Ne çok ince ne de çok kalın. E, kenarlarını kesmiştik. E, onları düzeltip tekrar açacağım. Şimdilik üst üste alıyorum ama daha sonrasında hemen e, ayıracağım arkadaşlar. Açtıktan sonra. Çünkü çok uzun süre üst üste kalırsa birbirine yapışık ve sizi uğraştırır. O yüzden üst üste çok uzun süre tutmayın. Bu hamurumu da aynı şekilde açıyorum. Hamuru açtıktan sonra bunu böyle e, kenarlarını kesmiyorum ki tamamen artık hamuru bitireyim. Bıçakla kare olacak şekilde ayarlıyorum. Ondan sonra da dilimlere kesiyorum. Arkadan da kızımın sesi geliyor. Ee, sağ olsun peşimi hiç bırakmıyor. Nereye gitsem yanımda. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Gördüğünüz gibi hamurları hemen üstünden alıyorum. Çünkü biraz daha dursaydı yapışacaktı. Kesinlikle üst üste bırakmayın. Benim bu yaptığım e, malzemeyle hemen hemen üç kişiye rahatlıkla yeterli geliyor. İki katı yaparak da arttırabilirsiniz. E, artık kızartma işlemine geçebilirim. Şöyle e, uygun bir tavanın içerisine bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Isındıktan sonra hamurlarımı atıp güzelce kızartıyorum. Eğer ki bol yağda kızartırsanız çok daha iyi olacaktır. Ben böyle çok aşırı yağ kullanmak istemedim. Bir bardak da gayet yeterli geliyor ama bol yağın içine atıp hemen alırsanız daha böyle pofidik pofidik şişebilir. Çok yağ ziyan etmek istemedim doğru söylemek gerekirse. Böyle kızarmaya başladıkça kenara itiyorum. E, arada böyle e, sallıyorum ki yağ üste de çıksın, daha güzel bir şekilde e, kabarsın diye. Kızaranları güzelce çeviriyorum. Hamurları kızartırken e, sizlere Instagram hesabımda hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Instagram'dan da Seval alt tire mutfakta olarak beni takip alabilirsiniz. Orada da günlük hikayelerimde e, hazırladığım yemekler, kızımla geçen vakitlerim, e, ev işleri falan paylaşımlarında bulunuyorum. E, takip etmeyi unutmayın. E, kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. E, sizlerin aboneliği bizler için çok önemli. E, abone olup her zaman desteklerini esirgemeyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Hamurları e, neredeyse kızarttım. Bitti, artık almaya başlıyorum.
Arka tarafa bir servis tabağı aldım. İçerisine de bir peçete ya da bir havlu kağıt koyabilirsiniz. Hatta ben kızartırken biraz fazla kızarttım arkadaşlar. Ee, aslında bunu kızarttıktan sonra fark ettim. Biraz fazla kızartınca böyle çıtır çıtır çok daha lezzetli oluyor. Çocuklar öyle daha çok sevdi. Ee, seviyorsanız böyle çıtır çıtır olmasını benim gibi unutabilirsiniz birazcık mesela. Ee, unuttum da diyemeyeyim, demeyeyim de arkadaşlar, kızımdan dolayı onunla iki dakika ilgileneyim derken bir de baktım biraz fazla kızarmış. Ama e, lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Dediğim gibi hatta daha böyle çıtır çıtır bir pişi oldu. E, peynir içerisinde gördüğünüz gibi herhangi bir sünüp yağ sıçramıyor. Hiçbir şekilde hamurunuzu bozmuyor. Yerken e, peynirin, e, kaşar peynirin ayrı ayrı bir lezzeti var. Ben inanın ki bu zamana kadar yaptığım en lezzetli pişiydi. Tüm pişileri aynı şekilde pişirip bitirdim ve sunuma getiriyorum. Güzelliği zaten, lezzeti de görüntüsünden belli değil mi arkadaşlar? Şöyle yakından da ayrıntılı gösteriyorum ki kafanızda soru işareti kalmasın. İç kısmını da ayrıntılı göstereyim. Ee, pişmediğini falan düşünmeyin. İnanın müthiş bir şey olmuş. Böyle sanki hamuru kat kat üst üste koymuş da açmış gibi bir görüntüsü var içindeki katlarda. Böyle çok yağ da çekmiyor. Bir bardak yağın inanın ki üçte ikisi duruyordu o derece. Artık videomu burada bitireyim arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi yorum kısmına birden ona kadar puanlarınızı bekliyorum. Verdiğiniz puanlarla e, tariflerimde ne kadar beğendiğinizi anlayabiliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.